Merhaba arkadaşlar, ben Handsome Like ben. Bugün MCPE Master'ı tanıtacağım sizlere. Çok güzel bir uygulama. Tüm Minecraft sürümleri için çalışıyor, Minecraft PE sürümleri için. Girelim bakalım. İşte ne bileyim, böyle hile falan yapabiliyorsunuz. Bunu kapadığınızda ayarları oyundayken yapamıyorsunuz. Bunu açtığınızda ayarları oyundayken de yapabiliyorsunuz. Texture pack yükleyebiliyorsunuz. Mod yükleyebiliyorsunuz. Ne bileyim, map yükleyebiliyorsunuz. Ama bunların üçü de böyle start dediğinizde çalışıyor hani. Buradan map falan yükleyebiliyorsunuz işte. Texture pack de yükleyebiliyorsunuz. Skin de yükleyebiliyorsunuz. Bu arada her sürümler için skin yükleyebiliyorsunuz galiba. Tam ben de bilmiyorum. Çünkü geri sürümlerde denemedim skin yüklemeyi. Neyse. Gösterelim. Start diyelim. İlk önce bize şöyle bir şey çıkıyor. Bir pickaxe işareti. Girelim yeni dünyamıza. Evet. İşte buradan day, night, day, night, day, night, day, night yapabiliyoruz böyle. Survival creative yapabiliyoruz. Survival'da X levelimizi çoğaltabiliyoruz. XP'mizi çoğaltabiliyoruz. Survival'da uçabiliyoruz. Neden uçmuyorum? Neden uçmuyorum? Tekrar aç. Uçamıyor. Neyse, şu anda uçamıyoruz ama Survival'da da uçabiliyoruz. Normalde. Dur koyayım şunları. Böyle başka ne özelliği var bunun? Koşma diğer sürümler için ama bunu bu sürümde açtığınızda iki kat koşma oluyor yani hacker gibi bir şey oluyor bu. Başka bir özelliği, item give yapabiliyorsunuz ama ben nedense alamıyorum. Tekrar deneyeyim bir. Bakalım. Evet, ben alamıyorum nedense. Yani problem var. Problem var bende. Problem var. Diyelim burada teleport add yapalım. Evet. Yaptık. Şimdi kaçalım başka yerlere. Kaçıyor. Denizin dibinde mahsur kaldık böyle. Çıkamıyoruz. Çok dipteyiz. Buradan hemen tıklıyoruz ve tık buradayız.
Ve bu kadar yani, başka özelliği yok sanırım. Ben de tam bilmiyorum oyunu yükleyeli. Ay oyun diyorum. Uygulamayı yüklemeyi bayağı bir 4-5 gün falan oluyor ama ben yine tam özelliklerini keşfetmedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.